Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Bugün sizlere üniversite mezuniyet belgesi ve transkript belgesi nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Google'ı açalım ve E-Devlet yazalım. E-Devlet yazdıktan sonra Türkiye Gov.tr yazıyor. Buna tıklıyoruz. Ve bizi böyle bir ekran karşılıyor. Normalde siz tıkladığınız zaman sizi böyle bir ekran karşılanmaz. TC kimlik numaranızı ve E-Devlet şifrenizi yazabileceğimiz bir bölüm açılır. Bu bilgileri yazdıktan sonra sizi böyle bir ekran karşılar. Hemen arama motoruna üniversite mezun yazıyoruz. Zaten direkt çıkıyor. Yükseköğretim mezuniyet belgesi sorgulama. Buna tıklıyoruz. Ve burada benim mezun olduğum üniversite adım yazıyor. Sağ tarafta belge oluştura tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi belgemizi oluşturdu ve ilgili makam adı da belirtmiş orada. Bu evrak resmi bir evrak niteliğindedir. Yani kısaca E-Devlet üzerinden hangi evrağı çıkartırsanız çıkarın, sanki o kuruma gitmiş ve oradan almış, elden teslim aldığınız gibi niteliktedir. Hemen indir butonuna tıklayıp ve kaydediyoruz. Daha sonra bunu yazıcı aracılığıyla çıktısını alacağız. Yine arama motoruna üniversite transkript yazalım. Ve transkript belgesi oluştur diyor. Sorgula diyor. Burada benim okuduğum üniversitelerin bilgileri var. Atatürk Üniversitesi'nden mezun oldum ama bunun bilgileri girilmemiş. Normalde olması gerekiyor. Şu an ben Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nde okuyorum ve buradaki aldığım derslerin transkriptini oluşturacağım. Sağ tarafta belge oluştura tıklıyoruz. Şu an işlemimiz devam ediyor ve oluşturdu. Burada aldığım dersleri görebilirsiniz. Bu şekilde yine indir butonuna tıklıyoruz. Masa üstünü seçiyoruz. Kaydet diyoruz ve daha sonra yazıcı aracılığıyla bunların çıktısını alacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde üniversiteye gitmeden mezun belgesi ve transkript belgesini oluşturup temin edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Videomu yararlı bulduysanız beğen butonuna tıklayarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.